Herkese merhabalar. Havamız yine bayağı bir kapalı ve yağmurlu. Bugün de dışarı çıkma planları suya düştü. Bugün evdeki işlerimizi halledelim o zaman. Yarın eşim izinliyse yarın çıkarız. Birkaç kolileme daha yaptım. Oraları artık göstermedim. Hızlı bir şekilde yaptım çünkü. E, Liloş'umun da gözüne ışık geldiği için <laughs> gözlerini kapatmış uyuyor ya, kıyamam. Hava çok bozuk olduğu için ışığı yakmak zorunda kaldım. Normalde saat şu an beş. Şimdi hemen yemek hazırlıklarına geçeceğim. Pirinç ısladım, tavuk haşladım. Güzel bir tavuklu pilav yapacağım.
Güzel kızım benim. Hadi yat yat. Üstünü örteyim mi? He? Bugün hava çok soğuk. Şimdi bugün bir kargom geldi. Uzun zamandır kuru biber ve patlıcan yapmamıştım. Böyle bol nar ekşili çok güzel oluyor. Dedim artık yapayım. Ee, bundan neydi ya? Bir alana ikincisi bir T L mi? Öyle bir kampanya vardı. Bir gün önce çok pahalıya sepetime eklemiştim bunları. Sonrasında baktım ki almamıştım. Ertesi gün şu bir T L'ye falan denk gelmişti. O şekilde aldım arkadaşlar. Yakın bir zamanda kuru patlıcan biber yapacağız. Ben genelde eğer dışarıdan almıyorsam, internetten alıyorsam hep aynı satıcıdan alıyorum. Antep pazarı. Bunları buzdolabına kaldıracağım. yirmi üç yirmi beş tane varmış her birinin içinde. Yemekler yendi. Mutfak toplandı. Ezan okunuyor artık. Yatsımız okunuyor. Allah'tan bir on on beş dakika önce akşamı kıldım. Dedim ki bugün nasılsa kolilemeyi de yaptım. Belki Aliye uyuduktan sonra biraz daha yaparım, bilmiyorum. Dedim şöyle güzel bir kahve yap. Sütlacını al. Neden dedim Aliye uyuduktan sonra hep izliyorsun ki Gassal'ı dedim. Yani şimdi açıp şimdi izleyeceğim. Çünkü çok geç saatlerde benim de uykum gelmeye başlıyor ki dün gece bizim için çok zordu. Aliye üçte uyandı, bir daha uyumadı arkadaşlar saatlerce. Ve ben üçte daha yeni yatıyordum. Gassal'ı izledim, bayağı bir telefonla uğraştım, kafa dinledim falan derken yeni yatacaktım, Aliye uyandı. Çok uykusuz geçen bir geceydi. Hala da bir tık uykum var, bakmayın. Yani şu an yatsam uyurum herhalde ama yatmayacağım. Ee, gece biraz daha erken yatmayı planlıyorum. O yüzden de kahvemi şimdi içip sütlacımı şimdi yiyeceğim. Sonrasında bir çay da içeriz. Akşam eşim gelince salep de içeriz. Bir şeyler yapacağız. Şu güzelliğe.
Çok seviyorum böyle şeyleri. Şimdi biraz oturayım. Kızım da oyuncaklarıyla oynasın. Ben de biraz dinleneyim. Sonra yine görüşürüz. Gördün mü? Ertesi günden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine havamız çok, e, bozuk, öyle diyeyim. E, ve aşırı soğuk. Yani kaloriferi doğalgazı elliye getirdim, öyle söyleyeyim. Bilmiyorum, normalde bizim ev çok sıcak oluyor. Herkes öyle söylüyor ama yerden falan, hele şu balkonun böyle, e, şeyleri oluyor ya, oralardan bile o kadar çok soğuk giriyor ki anlamadım gitti yani. Ee, yine evde olduğum, dışarı çıkamadığım günlerden bir gün. Sanırım üç gündür falan evdeyim, değil mi? Evet. Yani araba da olsa, eşim de olsa çıksak nereye çıkacağız diye düşünüyorum. Dışarıda çocukla gezemezsiniz. Çok soğuk çünkü. A V M'ye gideceksin. Yapabileceğin tek aktivite bu. Ya da bir yemeğe, çaya, kahveye gideceksin. Yani bir yerde oturmalısın yani. Bir kapalı bir alanda olmalısın. Ama yarın eşim izinliyse kendimi koşarak dışarı atacağım. <laughs> Alya'yı da bırakacağım, ona koşarak dışarı atmayı düşünüyorum kendime. Çünkü bir tık sıkılmadım değil. Neyse işte ben rutin işlerimi hallettim. Şimdi, e, yemek faslına geçiyorum. Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Zaten çorbam var, tavuklu pilavım var. Alya bayılıyor. Pilav zaten çok seviyor. Tavuklu pilava da bayılıyor. Ben şimdi, e, böyle konservelerimi incelerken baktım ki konserve fasulyem varmış. Böyle güzel haşlanmış falan. Onunla, e, bunların yanına bir, hmm, nasıl diyeyim ya? Aslında çayın yanında yenilebilecek bir yiyecek ama ben bugün bunu yapmak istedim. Yanına böyle üstüne de yoğurt dökeceğim. Normalde dökülmüyor ama ben dökmeyi planlıyorum. <laughs> Yani kafam çok karışık. Canım çok farklı şeyler istiyor. Bilmeyen arkadaşlarım için de bunu göstermek istedim. Çünkü ben farklı lezzetler denemeyi seviyorum. Sizin de sevdiğinizi düşünüyorum. Bu yüzden bilmeyenler için değişik farklı bir menü olsun. Biraz sıvı yağı, biraz da zeytinyağımı karıştırdım. Zeytinyağım yan, aman, e, tereyağım yanmasın diye. Ay konuşamadım da. Şunun altını biraz kısayım. Şimdi ben buna sanırım bir üç tane yumurta eklerim. Haşlanmış fasulyemi de üzerine ekleyeceğim. Tuzunu, karabiberini, acı seviyorsanız toz biberini, pul biberini koyun. Ee, o şekilde tüketin. Böyle kavurun biraz böyle. Gerçekten lezzetli oluyor. İnsan zamanla değişiyormuş. Ben eskiden annem bunu yapardı. Hiç sevmezdim arkadaşlar. Yani ağzıma sürmek istemezdim. Şimdi insan gerçekten yöresel lezzetlerini özlüyormuş. Onu fark ettim. Hemen yumurta alıp geliyorum.
Şimdi şöyle üç tane yumurta kıracağım. Yumurtamın bir tanesini de maalesef yere kırdım. O da ayrı bir sorun. Ay tokamı da şuraya taktım. <laughs> Kafamda bere var da. Ay. Şimdi bunu güzel karıştırıyoruz. Tereyağını, yumurtayı bol kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tereyağı çünkü buna çok yakışıyor. Karıştıralım. Şöyle haşlanmış fasulyelerimi de içine ekliyorum. Bir yandan beyazlarımızı yıkamıştım. Kurutmada onlar kuruyor. Bir yandan kızımınkileri attım. Şimdi makine alarm verdi, gitti. Diğeri kurutmadan çıksın, bunları atacağım. Şimdi ben buna bir tuz, karabiber, pul biber birbiriyle özleşsin. Çorbamı da ısıtıyorum. Şimdi pilavımı da ısıtacağım. Şimdi bunu Alya yemeyeceği için ben toz biber de ekleyeceğim. Çünkü benim kızım yemiyor. Bir de karabiber alalım. Karabiber çok yakışıyor buna. Dışarı çıkamayınca kendimi yemeğe sardım. Farkında mısınız? <laughs> Ya yemek yapıyorum ya yemek yiyorum. Bunu bilmiyorsanız yorumlarda belirtin, olur mu? Çok merak ediyorum. Ya da biliyorsanız mesela bunu. Kimler biliyor, kimler bilmiyor gerçekten merak ediyorum. Hiç yaptınız mı mesela? Ya da yapmayı düşünüyor musunuz benden gördükten sonra?
Kızlar şöyle yakından da göstereyim. Bakın. Bu şekilde oluyor. Size bir tavsiyem olsun. Eğer böyle yufka ekmeğiniz varsa bunun yanında onu yiyin arkadaşlar. Yani yufkayı bununla yiyin. Bunu onunla yiyin. <laughs> Yani çok lezzetli oluyor o şekilde. Normal ekmektense yufka ekmeğiyle çok daha güzel oluyor. Bu da dipnot olsun. Şimdi pilavımı da ısıttım, çorbamı da ısıttım. Ee, domates kestim. Yeşil soğanım vardı, onu kestim. Ayran yaptım. Bizlere afiyet olsun. Şimdi arkadaşlar Ali'yi uyuttum. Eşim bugün erken geldi. Onunla bir şeyler içeceğiz ama e, dedim bir tane koli yapayım. Boş koli buldum bir tane çocuk odasında. Şuraya en alta akasya e, tepsimi koydum. Şu e, Madame Coco mu English Home mu? Madame Coco'ymuş. Oradan aldığım tereyağlısı. Şu altlarda e, Elisia'nın şeyi var. Çay bardakları var. Yine Elisia'nın çay bardağı. Onun altında da bir şeyler var. Ha, bu Elisia değilmiş. Bu şeymiş. Sütlaç yapmıştım ya. Ondan on iki tane almışım ben o kaseden. Onun bir altı tanesi boştu. Onu koydum. Şuraya Elisia çay bardaklarımı koydum.
Şimdi şu yine Akasya'nın e, havanı vardı bende. Bunu da çok çok uygun almıştım zamanında. Bunu ekleyeceğim. Birkaç cam eşya ekleyeceğim. Mesela şu falan e, yer kapladığı için bu Tupper'ın e, gereçlerine koymak için aldığım şey. Bunu falan ekleyeceğim. Bu bayağı bir şey alacak. Bundan sonra başka kolim de yok sanırım. E, yarın bir dışarı çıkıp koli ya da işte e, bir şeyler ayarlamam lazım. Saatlerimiz on bir buçuk. Biz şimdi e, karı koca birazcık keyif yapacağız. Kahve içeceğiz arkadaşlar. Duble bardağı yaptım. Bugün kolileme yaparken bu bardaklarımı fark ettim. Dedim bunları da yapayım. Normalde çay fincanı ama e, sütlaç bitene kadar kahve önce bitiyor. O yüzden dedim ki eşitlensin. Büyük fincanda yapayım. Ben dün Gassal dizisini bitirdim. Yani birinci sezonunu bitirdim. Çok ağladım. Çok kötüydü arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Ee, eşinizle, çocuğunuzla ailecek izleyebileceğiniz güzel bir dizi olduğunu düşünüyorum. Yani içinde saçma sapan şeyler yok. Ee, gayet güzel bir dizi. Dün bitirdim dediğim gibi çok ağladım, çok üzüldüm. İkinci sezonunu bekliyorum. İnşallah devam eder. E, çünkü kaptırınca gidiyorsunuz. Bence e, herkesin izlemesi gereken bir dizi. En azından bir şeyleri hatırlamak için izlenebilir diye düşünüyorum. Bir film açacağız. Şimdi birazcık keyif yapacağız. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.